Yanındakiyle yaşar, aklındakiyle ölür. Bu söz aşkın kanunu. Sen nereden bileceksin? Ne kadar gizlesen de yar aklında ben varken kimle yaşarsan yaşa benimle öleceksin. Bil ki yar bu gidişin dönüşü olmayacak. Sana olan bu ahım yerlerde kalmayacak. Aşkı tutan ellerim kapını çalmayacak. Kimle yaşarsan yaşa benimle öleceksin. Yıllar sonra o yaran kabuk tutacak belki. Düşlerin anılara kurşun sıkacak belki. Gözlerin nemlenecek, yaşlar akacak belki. Kimle yaşarsan yaşa, benimle öleceksin. Ne şiir yazacağım, ne adına bir şarkı. Sen tersine çevirdin sevda denen bu çarkı. Her canlı mutlak ölür. Bu ölümün tek farkı. Kimle yaşarsan yaşa, benimle öleceksin. Belki bir gün bir yerde bu şarkımı dinlersin. Dinlerken bir köşede sessiz sessiz inlersin. Bedenin titreyince sözlerimi anlarsın. Kimle yaşarsan yaşa, benimle öleceksin. Yurttaş hocam, Yurttaş Şahbaz. İmza. Benimle Öleceksin isimli şiiriydi. Nefisti, muhteşemdi. Yüreğinize, gönlünüze sağlık.